Selam arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlere Euro Truck Simulator 2 oyununda otomobil modu nasıl yüklenir detaylı olarak anlatmak istiyorum arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2 oyununda gördüğünüz gibi arkadaşlar, YouTube kanalımıza eklemiş olduğumuz blogda Audi TT Cabrio Euro Truck Simulator 2 otomobil modu kurulumu tıklıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Audi TT Cabrio ETS2 Mod Downloads tıklayarak modu bilgisayarımıza indiriyoruz. Daha önceki konularımızda videolarımıza tıklarsanız mod nasıl kurulur, mod nasıl aktif edilir detaylı olarak anlatmıştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videolarımız kanalımızda mevcut. Şimdi arkadaşlar biz Euro Truck Simulator 2 için Audi TT Cabrio'yu bilgisayarımıza indirdik ve gördüğünüz gibi mod klasörümüzün içine attık arkadaşlar. Şimdi oyunumuza giriş yapalım arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2 oyunumuz açılıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi profilimizde tıklıyoruz ve profilimizi düzenle dediğimizde üstte gördüğünüz gibi arkadaşlar Audi TT Cabrio SCS dosyasını işaretliyoruz. Uygula dediğimizde arkadaşlar oyuna başladığımızda Audi TT Cabrio modumuz oyunda aktif oluyor arkadaşlar ve oyuna giriş yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Euro Truck Simulator 2 açılıyor ve Audi otomobilimiz ile Euro Truck Simulator 2 oyununda oyuna devam ediyoruz arkadaşlar.